Mustafa Hocam, bir sorumuz var. Gazze ve Filistin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle selamünaleyküm. Gazze ve Filistin hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel bir soru. Allah razı olsun inşallah kendilerinden. Gazze ve Filistin şu an ciddi manada kanayan yaramız. Allah'ım yardımcılar olsun inşallah. Günümüz şartıyla bütün hoca efendilere, yani Diyanet'te görevli hoca efendilere, işte cemaatlerde görevli hoca efendilere aslında çok büyük iş düşüyor. Şöyle ki abdesti, namazı, gusülü, İslam'ın şartını, imanın şartını anlatacağız hiç şüphesiz. Ama bu insanlara gerçekten artık cihatı anlatmak gerekiyor. Allah yolunda nasıl yaşanılır ve nasıl ölünür? Bunu gerçekten anlatmak gerekiyor. Ya işte nasıl abdest alınıyor? Allah Resulü nasıl abdest alıyordu? Anlatalım, sıkıntı yok. Ama Allah Resulü nasıl savaşıyordu? Nasıl muhafaza ediyordu? Hudeybiye Antlaşması'nı az çok herkes duydu duymadı. Ben bir kere daha anlatmak istiyorum. Peygamber Efendimiz umre yapmak için Medine'den Mekke'ye yola çıktığında on yedi kilometrelik bir mesafe Hudeybiye ile Mekke, Kabe'nin arası on yedi kilometre. Burada önünü kesiyorlar Peygamber Efendimiz'in. Kabe'ye sokmuyorlar. Ve oraya Peygamber Efendimiz çadırlar kurduruyor. Orada anlaşmaya çalışıyorlar. Mekke ile anlaşmaya çalışıyorlar. Biz sadece buraya umre yapmaya geldik. Umremizi yapacağız ve geri Medine'ye döneceğiz diye bu şekilde bir antlaşma yapmaya çalışıyorlar. Ve bu anlaşma içinde Hazreti Osman Efendimiz'i oraya gönderiyorlar. Kureyş'e gönderiyorlar. Mekke'nin içine gönderiyorlar. Hazreti Osman Efendimiz ciddi bir kabileye ve söz sahibi, itibar sahibi netice. Hazreti Osman Efendimiz'i karşılıyorlar. İşte itibar ediyorlar, konuşuyorlar. Diyorlar ki sen umreni yap ama Muhammed buraya girmeyecek sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Osman Efendimiz bin yıl dahi geçse Allah Resulü Kabe'ye ayak basmadıkça ben umre yapmam diyor. Bu sözüne istinaden böyle biraz sıkıntıya düşüyorlar Hazreti Osman'a karşı. Hazreti Osman'ı o günün şartıyla tabiri caizse göz hapsine alıyorlar. Peygamber Efendimiz'e Hazreti Osman'ı şehit ettiler haberi geliyor. Allahu Ekber. Çok büyük bir olay ya. Gerçekten çok büyük bir olay. Bir kişi arkadaşlar, yanlış anlamayın ha. Sadece bir kişi. Bir kişi. Hazreti Osman bir kişi. Şehit haberi geliyor. Peygamber Efendimiz bin dört yüz kişiyi semure ağacının altında biat etmeye çağırıyor. Neye biat edecekler? Ölüme. Kesinlikle kesinlikle en ufak bir savaş malzemesi, kılıç, kalkan, bıçak, hançer hiçbir şey yanına almamışlar ya. Hazreti Osman'ın şehadet haberi geliyor. Peygamber Efendimiz de bin dört yüz kişiye biat ettiriyor. Sadece bir kişi için biat ediyorlar. Allah o gün orada biat edenlerin hepsinin biatını kabul ediyor. Savaşa gitseler, savaşta şehit olsalar şehit hükmüne giriyorlar. Ve Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde orada semure ağacın altında biat edenlerin tamamı cehennem ateşi görmeyecek. Cehennemin yanından bile geçmeyecek diye buyuruyor. Düşünsenize arkadaşlar, sadece bir Hazreti Osman için bin dört yüz kişi ölümü göze alırken bugün kırk binlerce, ne kırk bini ya? Sadece lafta kırk bin. Medyanın bize verdiği, vermediği ne var acaba ya? Vermediği kaç bin var? Kaç yüz bin var? Gazze bugün paramparça. Cesetler yerde, Adamlar buldozerlerle eziyorlar. Cesetler yerde. Düşünsene yaşlı ihtiyar pirifani ya gelmiş onların cenaze namazını kılıyor. Allah için artık cihadı anlatma zamanı. Nasıl namaz kılacağız? Nasıl oruç tutacağız? Nasıl zekat vereceğiz? Anlatalım bunları. Kabul ediyorum. Ama nasıl cihad edeceğiz? Kafire karşı nasıl savaşacağız? Bunu anlatalım artık insanlara ya. Hiç mi yüreğimiz acımıyor ya? Kız çocuğunu almış karşısına tokat manyağı yapıyor ya. Bunları hepimiz görüyoruz. Hiç mi yüreğimiz acımıyor bizim ya? Allah rızası için şu insanlara artık cihadı anlatalım lütfen. Özellikle rica ediyorum. Bütün hoca efendiler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.